Şeyin doğum günü.
Paramparça. Evet, burada sanatkara bakıyoruz. Çekirdekini çitlesin. Sigarasını içsin.
Arkadaş çekirdek yiyesin diye getirmedik seni buraya.
Sigara ver oradan.
Gitarı ver.
Evet Kadir'e gitarı ve şey ver.
Yok, ben gitar çalması ya aslında şu anda parmaklarım var. Ben çalamıyorum. Kusura bakmayın.
Sana boncuktan kuş attım konacak pencerene. Karakollar beni alır
Gecelerce.
Hiç bekleme belki gelmem, gelemem senelerce.
Doğum günün kutlu olsun, mutlu ol senelerce.
Sana boncuktan kuş attım konacak pencerene. Karakollar beni alır sorgular gecelerce. Hiç bekleme belki gelmem, gelemem.
Çalsana lan.
Doğum günüm günüm, doğum günüm bugün, doğum günüm diyorsun. Doğum günüm günüm, doğum günüm bugün, doğum günüm diyorsun.
Doğum günün kutlu olsun, mutlu ol senelerce. Sana boncuktan kuş attım konacak pencerene. Karakollar beni alır sorgular gecelerce. Hiç bekleme belki gelmem, gelemem senelerce. Doğum günün kutlu olsun, mutlu ol senelerce. Sana boncuktan kuş attım.
Normal bu kadar insanla beraber çalışmak tabii.
Ecelen gözlüm.
Gönlüm hep seni arıyor. Neredesin sen? Neredesin sen?
Neredesin
sen?
Bir kuşak olsa, okşarken yaralı, güller yumuşak olsa.
Kamera çekerken var mı öyle bir şey?
Şuraya bak. Şuradan herkes görünecek.
Yüreğim yanıyor yar yar yar.
Nazlı yardan
Haber verin.
Bravo. Helal be. Vallahi billahi.
O bir tane parça vardı ya, 9-6 yollarında gitarla çalıyordu. Bilmiyorsun değil mi oğlum? Çok güzel ya.
Evet, son bir parçayla gecemize veda edelim.
Evet. Evet.
Aşı aşı memlekete kız vermesinler. Aşı aşı memlekete kız vermesinler. Annesinin bir tanesini hor görmesinler. Annesinin bir tanesini hor görmesinler. Uçan da kuşlara malum olsun, ben annemi özledim. Hem annemi hem babamı ben köyümü özledim. Uçan da kuşlara malum olsun, ben annemi özledim. Hem annemi hem babamı ben köyümü özledim. Bir atı olsa binse de gelse.